Merhaba arkadaşlar. Sesim çok bayık geldiğini söyleyenler oldu. Ben de bir yayın sesi edinmeye karar verdim kendime. Bundan sonra yayınlarıma böyle devam edeceğim. Fondaki vesikalığımı da bir arkadaş çok etkilenmiş. Görünce bayılmış, ayılmış, başına bir şeyler gelmiş. O etkilenmesin diye kaldırdım. Bugünkü yayınımızda size çok basit, aslında çok bildiğimiz, aşina olduğumuz fakat kullanmadığımız hisse senediyle ilgili araştırmalar yapabileceğimiz kanallardan bahsedeceğim. Başlayalım. Birincisi çok sık kullandığımız Google. Google Finance hep her gün en az bir kez tıklıyordur hepimiz bu Google'ın arama motoruna. Google Finance yazdığımızda da böyle bir sayfayla karşılaşıyoruz. Buradan yeni bir kendinize portfolyo oluşturup onu takip edip onunla ilgili haberleri takip edip başka hisseyle ilgili de detayları görebilirsiniz. İkinci sitemiz biraz önce yanlışlıkla çıkmıştı. Yahoo Finance. Bu da global anlamda bütün profesyonellerin ziyaret ettiğini düşündüğüm bir önemli bir bu hisseler, borsalar, finans hakkında önemli bir haber kaynağı. Bizim gibi Bloomberg ekranlarına erişimi olmayanlar için gördüğünüz gibi haberlerle dolu, verilerle dolu bir site. Buradan da istediğiniz herhangi bir hisseyi açıp o hisseyle ilgili bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Google Finance'i buranın bir güzel özelliği, Finance Yahoo'nun öne çıkmasını sağlayan şeylerden birisi. Buradaki verilerin indirilme kolaylığı, historical datalardan şu şekilde işte istediğiniz tarihteki temettüleri, fiyatları, bölünmeleri vesaire istediğiniz sıklıkta bulup indirebiliyorsunuz. Google Finance'in de bir güzelliği, burada herhangi bir hisseyi aradığınızda Hissenin başına gelen önemli olayları buradan takip edebiliyorsunuz. Bunların dışında bir tane de Türkçe harika bir site olan temettuhisseleri.com var. Bu sitenin kurucusu ve sahibi de Londra'da yaşıyormuş. Onu da geçen günlerde yanlışlıkla ortak olduğumuz bir grupta görüp öğrendim. Kendisinin YouTube kanalı da var. Çok verimli, çok güzel bilgiler paylaşıyor. Detaylar, burada rehber var. Hisselerle ilgili, temettüyle ilgili bilmediğiniz her şeyi tane tane çok güzel anlatan bir arkadaşımız. Bugünlük bu kadar. Bunların dışında bir de ChatGPT 4o çıktı. Daha yeni tanıtıldı. Yarım saat oldu galiba. Ondan da biraz bahsetmek isterim. Sesle artık yani birebir sesle, eskiden söylediğimiz şey, eskiden de sesli bir şeyi vardı. Özelliği vardı ChatGPT'nin ama artık söylediğimiz şeyleri yazıya çevirmeden direktmen ses olarak algılayıp ses olarak geri dönüş sağlayan bir özellik getirmişler. Tabii bu sayede çeviri de yapabiliyor. ChatGPT zaten çeviri yapıyordu. Sesi yani birebir simultane çeviriyi sadece ChatGPT üzerinden yapabileceğiz. Uygulamayı karşıdakine tutup daha sonra kendimiz kendi dilimizde söyleyip falan ChatGPT'yi direktmen bir çevirmen olarak kullanabilme kolaylığı getirecek çok büyük bir yenilik. Aynı şekilde ChatGPT'ye video yükleyip video gösterip o videoda video hakkında bir şey sorabilme, videoyla soru sorup yanıt alabilme özelliği getirmişler. Benim görebildiğim en büyük yenilikler bunlar. Bakalım daha neler olacak. Çok yeni. Göreceğiz. Hisselerin de bu şekilde ben direkt tabii borsa kısmıyla ilgili düşünüyorum. Hisseleri de canlı şekilde grafiğini göstersek acaba geleceğiyle ilgili yorum yapar mı? Göreceğiz. Teşekkürler arkadaşlar izlediğiniz için. Güle güle.